Merhaba arkadaşlar. Üçgenin kenarları arasındaki bağıntılar konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Sonrasında da bağıntılarla ilgili açı bağıntılarını çalışacağız. Evet, kolay bir konu ve çok sorular geliyor arkadaşlar buradan. Dikkatli dinleyelim. Evet, birinci sorumuz. Kenarlarından ikisinin uzunluğu 8 cm ve 5 cm olan bir üçgenin diğer kenarın uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Üçgen iki kenarını vermiş. Ne yapmak gerekir? Üçüncü kenarını bulmamız gerekiyor. Biz şu an benzerlik görmedik. Pisagor zaten kendisi çizmemiş. Yani trigonometri şu an bilmiyoruz. Eğimle alakamız yok. Burada üçgende uzunluktan gideceğiz. Taslak üçgen çizelim. Evet, ABC üçgeninde AC 5 cm, AB 8 cm, BC'yi soruyor. Bir üçüncü kenar uzunluğuna x diyelim. Üçgen eşitsizliğine ne olur arkadaşlar? X uzunluğu ikisinin toplamından küçük, farklarından büyüktür. Artık bunu aklımıza hep bu gelecek. Bakalım. Evet, 13'ten küçük, 3'ten büyüktür. O zaman aradığım cevap 3 ile 13 arasındaki herhangi bir tam sayı değer olabilir. 4 olur, 5 olur, 6 olur. Bakıyorum şıklara, 2 olamaz. Aralık dışında 3 olamaz. 3 eşittir 3 olmaz. 12 olur. O aralıktadır ama 13 zaten x 13 olursa 13'ten küçük olamaz. Evet, güzel bir soru. Çeşit kenar üçgensel bölge şeklindeki bir kağıdın AB kenarı, BC kenarı ile çakışacak şekilde katlanıyor. Kağıt tekrar açıldığında elde edilen BD katlama çizgisi ABC üçgeninin hangi yardımcı elemanı olur? Evet arkadaşlar, şu AB kenarımız, bakın şu AB kenarımız BC'nin üzerine gelecek şekilde katlandığı zaman bakın AB şurasıydı. Tekrar koyu yapalım. Bak şurası tamamen AB. Şuraya geldi. Buraya geldi. Katlama çizgisi de şurası oldu. Evet. Şimdi burada bakın, eğer BD kenar ortay olsa, BD kenar ortay olsa ne olmalı? Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olmalı. Demek ki kenar ortay değil. Buna bir çarpı atalım. Başka yükseklik olamaz. Bir 90 derece gelmeli. Zaten görünüşten de anlıyoruz. Olamaz. Kenar orta dikme zaten kesinlikle kenar ortay gibi ikiye bölmeli ve 90 derece olmalı. Bu da olamaz. Cevap açıortay arkadaşlar. İsterseniz kağıtla bunu deneyebilirsiniz.
Bir silelim tekrar burasını ve tekrar diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen siliyoruz. Silmemiz gerekiyor. Sildik. Evet. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve çevresinin uzunluğu 9 santimetre olan kaç farklı üçgen vardır? Evet arkadaşlar, yine üçgen eşitsizliği. İşin içine biraz da çevre giriyor. Tabii ki taslak üçgen çizelim. Evet. İlk üçgenimiz geldi. Ben ve kenarların 3, 3 aldım. Bakın neden? Çevresi kaç? 3, 6, 9. Doğru, 9 santimetreyi verdi. Üçgen eşitsizliğini bu sağlar. Mesela BC kenarındaki 3'ü kapatalım. Ne olur? Buradaki 3 6'dan küçük, 0'dan büyük. Doğru. Yani burayı kapatsak 6'dan küçük, 0'dan büyük, doğru. Zaten eşkenar üçgen bu sağlar. Acaba diğer ikinci üçgen nasıl olur? Çevresi 9 olacak. Kenarları öyle vermeliyim ki ve üçgen eşitsizliğini denediğim zaman da 9'u tutturabilmem gerekir. İkizkenar üçgen düşüneceğim ben. Evet, mesela bu 4 olsa, 4 olsa burası 1 kalıyor zaten. Ama sağlar mı bakalım? 1'i kapattık. Ne oldu? 1'i kapat. O zaman 1 8'den küçük, 0'dan büyük sağlar. 4'ü kapattık. 4 5'ten küçük. Doğru mu? 5'ten küçük, 3'ten büyük sağlıyor. Burasını kapattık. 5'ten küçük, 3'ten büyük. Evet, sonuncuya bakalım. 3 birim, 4 birim aldım. O zaman buraya 2 birim kaldı. Acaba doğru mu? Bunun çözümünü gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Mesela 3 birimi kapattık. AB'yi kapattık. AB'yi kapatırsam ne oldu? Toplamlarından küçük, farklarından büyük olur. Yani AB kenar uzunluğu 6 ile 2 arasında. Doğru. 3, 6 ile 2 arasında. Bu sefer efendim 2'yi kapatalım. 2'yi kapatırsak 2 7'den küçük, 1'den büyük olmalı. Doğru. 5'i kapatırsak da 6, pardon, 5 dediğim şey burada 4'ü. 4'ü kapattık. 4'ü kapattık, evet. 5'ten küçük, 1'den büyük, yani doğrudur. 3 tane üçgen oluşturabiliriz. Evet.